Demir'cim ne yapıyorsun oğlum bakayım burada? Muz yiyorum babacım. Afiyet olsun Demir ama... Oğlum bu ne kabukları yere atmışsın. Ha? Topla bunları bak sonra kayar düşersin. Başımıza iş alırız ona göre. Ha? Tamam babacım. Hadi sen onları topla o zaman ben içeri gidiyorum. Gideyim biraz televizyon izleyeyim oğlum. Tamam mı görüşürüz. Aman bir şey olmaz. Ha? Demir, Demir oğlum bir bakar mısın? Ha? Tamam babacım. Aa. Başım. Ne oldu? Ne oldu Demir? Ne oldu sana? Ne oldu umalım sana? Muza bastım ve düştüm baba. Neren acıyor? Ha? Başım. Kalk hemen doktora gidiyoruz. Haydi hemen hemen hemen. Doktor bey merhabalar. Demir muza basmış ayağa kaymış, kafasını çarpmış, çok acıyor dedi. Ha? Bir kontrol edebilir miyiz hemen? Ha? Tabii hemen bakalım. Bir kontrol edeyim Demir seni. Oo Demir kalbin kuş gibi atıyor. Kalpte sıkıntı yok. İnanmıyorum Demir Burası çok şişmiş oğlum <laughs> Sulu balon sesi geliyor resmen kafandan ha? Beyin tomografisi çekmemiz gerekiyor Hakan Bey <laughs> Tamam doktor bey ne gerekiyorsa yapın siz Ah Demir ah Demir Ben ne yapacağım seninle böyle Evet şimdi Beyin tomografini çekiyoruz Demir Yalnız ağzını kapat yoksa sonuçlar yanlış çıkabilir Oo evet Bitti Demir'ciğim. Şimdi sonuçları bekleyeceğiz Hakan Bey Doktor bey ha? burada acayip şeyler var böyle ben notlar almaya başladım ama beyinde acayip şeyler görüyorum şu anda. Bu duyduklarım doğru mu yoksa demirin beynin içinden sesler mi geliyor? Ha? Evet doktor bey ben beyinde bir kediciyim. Kedi mi? Evet size oradan notlar veriyorum. Şu sol üst tarafa bir tane iğne yapın her şey yoluna gelecek. Ha? İnanmıyorum çünkü sol üst tarafta gerçekten problem var gibi gözüküyor. Evet doktor bey görüşürüz. Ha? Alo? Miyav? Miyav? Evet Demir'cim. Ufak bir iğne yapmam gerekiyor kafana. Ondan sonra hiçbir şeyin kalmayacak. Ha? Tamam. Şöyle dur. Aa! Geçti. Şimdi de bandaj yapalım. Bir müddet kafanda kalması gerekiyor. Ağzını sakın açma. Ha? Wow Demir. Afacanlığın sonu mumya olmak demekmiş. Mumya'ya benzedin Demir. Mumya <laughs> çizgi filmini izliyor musun? Ben çok severim. Ben de. Demir'cim artık evine gidebilirsin. Ama artık lütfen şu afacanla son ver. Tamam Doktor Bey. Görüşürüz. Görüşürüz Doktor Bey. Doktor Bey çok teşekkür ederiz her şey için. Bizim afacan yine yaramazlık yaptı ama devam edecektir bu eminim ben. <laughs>